Merhabalar, başka bir videoda gene beraberiz. Şimdi boyundan başlamalı bir hırka yapmaya başlamıştık biz geçen sezon sonunda, böyle bahar başlarında. Fakat araya o kadar çok çanta, model vesaire karıştı ki, ama bu da o kadar güzel oluyor ki ben bunu da güme gitmesini istemedim. Nurşen hocamı burada yakalamışken dedim ki biz bunu küçük bir anlatım yapalım. Ondan sonra hem fikir olsun sizlere hem de isteyenlere workshopta yapabiliriz. Ayrıca kurslarımız da açılıyor. Bu arada çarşamba, salı grubumuzu doldurduk. Çarşamba grubumuzda 2 kişilik yer kaldı. Arzu edenleri kayıt için bekliyoruz. Eylül'ün son haftası kurslarımız da başlayacak.
Günlük katılmak isteyenler olursa
Günlük katılım da isteyen olabilir. Evet, günlük katılım da açığız, ona da açığız. Bu hırkamızın güzel bir tanıtımını yapalım. İsteyenlerle beraber örebiliriz. Burada sözü Nurşen hocama bırakıyorum.
herkese iyi günler diliyorum. Şimdi bu hırkamızı Deniz Hanım başladı. Elimizde birçok proje var. O yüzden de pek ilerlemedi. Çünkü diğerlerini de yetişmeye çalışıyoruz. Bunu örerken bu yakadan başlamalı hırkaların bir ya da kazakların, bluzların bir hesabı var. Yani bunu omuzları arkaya ve öne nasıl dağıtıyoruz? Bunun burada eğitimini de veriyoruz. Workshoplar, günlük workshoplarımız, işte günlük eğitimlerimizde de bunu çalışabilirsiniz, çalışabiliriz. Bu çok derin hesabına girmeyeceğim. Buraya geldiğinizde istediğiniz iple de örebilirsiniz. Bunu Deniz Hanım papyrus ve shine'la ördü.
Evet, ben şu rengini ve şu rengini kullandım.
Evet, evet, evet.
Şu şekilde. Ama tabii papyrus'un birçok rengi var. Çok güzel renkleri var.
Aynen. Aynen.
Bunu hepsini şey yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz.
Mevsimlik bir hırka. Ben de şu rengine hastayım. Bir de şuna.
Şu an mankenin üstündeki 40 beden.
40 beden ama 42'ye de olur.
Evet, bu 40 beden.
Yani sonuçta esnek ve pamuk
Esnek.
Evet.
ağırlıklı bir ip. Herhalde biraz bambusu var mıydı bu papyrus'un, tam hatırlayamadım.
Var.
Bir sürü, evet.
Var. Hı hı.
Dolayısıyla çok sağlıklı, çok terletmeyen, giyilebilir, her mevsim giyilebilir bir hırka. İp ona çok müsait. Şimdi Deniz Hanım koltuk altından çok az bir şey kaldı. Birleştirip sonra devamında kollarımıza ayrıca bir şiş takıp, burada misinamız vardı, sıkıntı yok. Onu misinada bırakıp bedeni dönüp örecek.
Hı hı.
Dediğim gibi yani kendi ipinizden bir 10 santim, işte 15 santim kadar düz bir örgü örün. İşte kaç ilmek varsa 10 santimde ona göre bedeninizi ölçün. Çok pratik bir hesabı var. Kaç tane ilmek düşüyor? Bedeniniz derken tabii yakadan boyunuzu ölçün. Daha açık da isteyebilirsiniz. Sonra bunda biz kısa satır yapmadık. Kısa satır diye bir tabir var bu yakadan başlamalı hırkalarda. Dediğim gibi çok detaya girmek, çok detaya boğmak istemiyorum sizlere. Biz bunun eğitimlerini burada veriyoruz. Bu kısa satır dediğimizde bu yakayı biraz daha öne doğru düşüyoruz. Yani normal hazır kazaklarda da olur ya. Bunda bunu yapmadık biz. Daha pratik olsun, daha kolay örülsün diye.
Evet.
Yeni başlayanlara direkt bundan başlatıyoruz ki o kısa satırları sonra yavaş yavaş bunda alışsınlar diye.
Sonra da bu metrajınıza göre kaç tane ilmek düştüyse onu 3'e bölüp dağıtımını yapıyoruz. Çok detaya girmiyorum. Dediğim gibi ipliklerini alırsanız da size göndeririz. Bu da ajurlu artırma noktalarımız var.
Yani evet, püf noktaları aslında buradan kaynaklanıyor galiba.
Evet, yani buradan artırarak, ajurlarından artırarak her iki taraftan ortada 2 ilmek bırakıp isterseniz de 1 ilmek bırakırsınız. Artırarak bu bluz ilerliyor ya da hırka ilerliyor, artarak ilerliyor. Ta ki koltuk altına gelene kadar. Koltuk altından sonra üzerimize de giyebiliyoruz. Böyle de bir güzelliği var. Bu misinalı şişler de yakadan başlamalı ördüğünüz zaman aman efendim bunun koltuk altı neresine geldi? Geldi mi acaba? Tutun. Bunda öyle bir şey yok. Giyiyorsunuz, otomatikman zaten biterek iniyor aşağıya.
Evet, şöyle göstereyim ben.
Evet, aynen.
Şu şekilde.
Ondan sonra kendiniz giyip koltuk altına geldiğini düşündüğünüz noktada şişleri geçirip kollara ayırıp ondan sonra bedene dönerek örüyorsunuz ve bitiriyorsunuz. Bakın lastikleri de aynı anda çıkıyor. Zaten yaka lastiğine başlıyorsunuz.
Dikiş de yok.
Dikiş de yok.
Üstünde giye giye çok güzel aslında. En sevdiğim bence örme şekli.
Evet, aslında aynen. Evet, insanların gözü korkuyor ama aslında en rahat, en tek şeyde etapta biten bir şey.
Korkuyor. Evet. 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 Çünkü genelde hep biz kesimlerinden çok korkuyoruz.
Evet.
Kazak örerken kesimlerini bilmiyoruz diye.
Yok 4 3 2 1 mi yapacağım? 3 2 1 mi yapacağım?
Evet. Ve onu dikecek miyiz?
Aynen.
Koldan mı başlayacağız? Kalın mı? Burada öyle hiçbir dert yok. Ben de bu benim ikinciydi. Hani bu kadar iyi senedir iş yapıyorum ama hiç boyundan başlamalıya Nurşen Hocam'la tanışana kadar cesaret etmemiştim.
Aslında çok rahat. Evet.
Sağ olsun o bana kurdu ve gerçekten çok rahat. Hiç aklınızda karışmıyor. Hiçbir kesim, hiçbir şey yok. Sadece hesaplamayı ve şu kol püflerini öğrendikten sonra aşağıya doğru devam ediyorsunuz.
Evet. Evet. Evet, evet.
Bence kışın bol bol çalışacağımız modellerden diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet.
Yakadan başlamalı.
Yaz kışta giyilebilir bir şey.
İsterseniz boyundan boğazlı olarak başlarsınız, aşağıya kadar inersiniz.
V yaka.
V yaka yapabilirsiniz.
V yaka yapabiliriz. Evet, aynen.
Evet.
Şöyle şekilde de yapılabilir.
Evet, V yaka yapabiliriz.
Gayet de güzel olur.
Hatta yakayı yuvarlak başlayıp acaba şu kalın şeyi de sonradan ilmek tutup istediğiniz kadar genişlikte gene yapabilirsiniz.
Olur. Tabii. Devrik yaka yapabilirsiniz. Aynen.
Evet, yani bu bence en kolay aslında örme tekniği.
Yani örerken yaptığınızı gördüğünüz bir çalışma bu. Hani parça parça örmediğiniz için, bütün ördüğünüz için yaparken ne yaptığınızı, nasıl duracağını giyerek de kontrol edip hani içinize sine sine örebileceğiniz bir şey.
Önü kısa oldu, arkası uzun oldu, kollar fazla geldi.
Aynen. Aynen.
Hiçbir derdiniz yok.
Evet, evet canım bak.
Yani aslında sonuç garantili.
Evet. Cavidan'a da çok yakıştı.
Çok, evet, ama bana da yakıştı.
<laughs> Evet, evet.
Hırkamı da görüyorsunuz. Benim için örmemiş olsalar da azimle giymek için ben de çaba
Evet.
Gayet yakışmış.
gösteriyorum. Değil mi?
Çok da yakışmış, evet.
Çok da sevilen bir hırkamız oldu. Teşekkür ediyorum. Ben de çok böyle seviyorum. Dokusu da çok güzel.
İp de güzel. O ip de neydi?
İp de güzel.
Şey.
Bu da Himalaya'dan gelmişti. Bu arada reklam demek zorundayız.
Evet, o da. Evet.
Ondan sonra çok güzel bir bambu ve koton karışımıydı.
Evet.
Yumuşacık bir ip.
Çok yumuşak.
Bunun şişi de çok güzel.
Ben de ondan bir bluz yaptım. Hatta paylaşmıştık yeşil Su yeşili bir bluz.
Evet. Evet, bluzdu.
Evet.
Bu arada paylaşacağımız aslında daha çok bluzumuz var.
Evet.
Vakit yetiştiremiyoruz ama bundan sonraki videolarda onları da göstereceğiz.
Tabii.
Değil mi?
Evet. Herkes tatile gidiyor, dönüyor, geliyor.
Evet.
El işler bir bırakılıyor, alınıyor falan.
Evet, bundan sonra daha çok yapacağız.
Bir gezmeye götürülüyor, örülemiyor, geliyor.
Evet, ama bundan sonra daha çok yapacağız. Bir dahaki videolarda yine beraber görüşeceğiz inşallah.
Evet. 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 Evet.
Kolay gelsin.
Hoşça kalın.